Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.324 TL'lik de bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Oynamış olduğum siteleri ve etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle 75'lik betle açılışımızı yapacağız. Taraf bette de ufak bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Oynamış olduğum siteleri oradan takip edebilir ve göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu ana kadar hala scatterlarımızdan ve spinnerlarımızdan birisi çıkmadı maalesef. Elması kaçırdık. İşte bu. Scatterlarımız geldi, oyundayız. Şahanesin Ali Kaptan. Haydi bakalım. Resimle başladık. Eli boş geldi. Yolumuzu kısalttı diyelim. Haydi kaptan, boş geçmeyelim. Neler kaçtı neler. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Evet, hala ikinci resmi yakalayamadık maalesef. İkinci resmimiz bazukayla geldi. Mükemmel. Haydi dolu dolu bir ekran gelir mi kaptan? Çok güzel. Çok güzel. 2550 TL aldık buradan da. Çok çok güzel. Üçüncü resmimiz geldi. 375 TL aldık buradan da. Çok çok güzel gidiyoruz. Haydi kaptan. Buradan bir ara ödeme aldık. Son spin, son şans. İşte bu. İşte bu, işte bu. Level 2'deyiz. Son spinde 900 TL aldık buradan da. Dördüncü resmimizde. Haydi yolumuz açık olsun. Haydi boş geçmeyelim kaptan. İlk resmimiz geldi level 2'de. Yine bazukayla. Bazuka şovumuz devam ediyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Dolu dolu bir ekran. Dolu dolu bir ekran. 5100 TL aldık buradan da. Muhteşem. Ara ödemelerimiz de var. Totalde 5400 TL aldık. Muhteşem gidiyoruz. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 750 TL aldık.
Haydi hızımızı kesmeyelim kaptan. Açmayalım arayı. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. 7500 TL'lik balığı kaçırdık. Üçüncü resmimiz geldi. Üçüncü resmimiz geldi. Muhteşem. Buradan da 3300 TL aldık. Şahane gidiyoruz. Şahane gidiyoruz gerçekten. Hadi bakalım kaptan. Çarpı 3'teyiz. Çarpı 3'teyiz. Buradan da 3000 TL aldık. Şahane gidiyoruz gerçekten. Muhteşem başladık. Muhteşem devam ediyoruz. Son spin. Burayı boş geçtik. Hadi bakalım. Kaldığımız yoldan devam. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Vay vay vay. Burada neler kaçtı neler. Haydi çok arayı açtık kaptan. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle Ali Kaptan. İnanılır gibi değil. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. İlk resmimiz sonunda geldi. 2250 TL aldık buradan. Ara ödememiz de var. 2265 TL totalde. Haydi son iki spin. Burayı da boş geçtik. Son spin. Bir resim daha yok mu? Maalesef bir resim daha yakalayamadık. Mükemmel bir ödeme aldık. Ve sıcağı sıcağına bir kez daha oyundayız. Sıcağı sıcağına bir kez daha oyundayız. 75'lik betten tekrar oyundan çıktık ilk farmda. Tekrar oyuna girdik ve yine resimlerle başladık ve yine bazukamız de geldi. Muhteşem. Diyecek kelime bulamıyorum. Bazuka şovumuz devam ediyor gerçekten. Şöyle biraz daha büyük balıklar gelse çok daha güzel olacaktı. <clears throat> Buradan 2550 TL aldık. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Şöyle bir müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Üçüncü resmimiz geldi. Muhteşem başladık gerçekten. 1275 TL de buradan aldık. Muhteşem gidiyoruz. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Dördüncü resmimiz geldi. Çarpı 2'ye merhaba dedik. Mükemmel gidiyoruz. Durdurulamıyoruz. Durdurulamıyoruz. 1665 TL'de buradan aldık. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Çarpı 2'ye avantajlı gidelim. Neler kaçtı neler. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı. Son spin. Burayı da boş geçtik. Şansımızı çarpı 2'ye sakladık diyelim. Buradan yine güzel bir ara ödeme geldi. İlk resmimiz geldi. Leve çarpı 2'de 1800 TL aldık buradan. Çok çok güzel. Çok çok iyi.
Haydi arayı açmayalım kaptan. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Olmadı. Nerede kaptan resimlerimiz? Haydi kaptan. Yeter bu kadar arayı açtığımız. Son iki spin. Olacak iş değil. Maalesef olacak iş değil. Tek resimde kaldık. Level 2 çarpı 2'de 7545 TL ödeme aldık. Farmımızın bitmesini bekleyelim bakalım. Belki tekrar oyuna girmeyi başarırız. Çok güzel başladık. Çok güzel geldik. Mükemmel bir ödeme aldık şu ana kadar. Kaptanımız belki bir kez daha gönderir scatterlarımızı. Evet, bir kez daha oyuna girmeyi başaramadık arkadaşlar. Taraf bet etkinliğimiz vardı. Bol bol oyuna girdiğimiz için etkinliğimizden de bahsedemedik. Ayrılmadan ondan da bahsedelim. Güzel bir oyun oldu. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım. Çok fazla riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Taraf Bet'te üyelik oluştururken arkadaşlar tarafla 400 koduna girmeniz halinde 400 TL bonus mevcut. 2000 TL yapmanız halinde de 400 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki kanalımın topluluk kısmına bırakacağım. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp bu etkinliğimizi oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kanalımı da takip edip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bundan böyle Hold and Spinner yayınlarımız Casino Supreme kanalımda, bu kanalda devam edecek. Kanalımı takip almayı unutmayalım. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.